Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tavuk döner tarifiyle geldim. Bu tarifi evde yaptıktan sonra inanın hazır almayacağınızı düşünüyorum. O kadar lezzetli, o kadar güzel oldu ki hem de içinize sinesine mis gibi tavuk dönerinizi evde kendiniz yapabilirsiniz. Hemen başlıyorum bunun için. Şöyle bir tane sarımsağı rendeleyerek başlıyorum. Tavuğun sosunu hazırlayacağız önce. Evet, bir diş sarımsağı rendeledik. Üzerine yarım çay bardağına yakın yoğurt veya ayran hangisi varsa onu ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Biraz baharat ekleyeceğim. Baharatlar 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber şeklinde arkadaşlar. Dilerseniz artırıp eksiltebilirsiniz. Kendi damak zevkinize kalmış. 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Sosu çırpıp hazır hale getiriyorum. Hemen sosu bir kenara alacağım. Şöyle 500 gram kadar tavuk etim var. Tavuk göğüs eti arkadaşlar. Şöyle ince ince doğrayacağım. Birazcık buzlukta beklettim kolay doğranabilmesi için, istediğim incelikte doğrayabilmek için. Sizler de kolayca doğramak istiyorsanız bir saat kadar derin dondurucuda bekletebilirsiniz arkadaşlar. İnce şöyle yaprak yaprak incelikte uzun şeritler halinde tavuk parçasını doğradık. Hemen sosuyla buluşturalım. İyice bir şöyle karıştırıyoruz. Bu sosun içerisinde bekleyecek. Çok lezzetli bir hale gelecek arkadaşlar. Vaktiniz varsa mutlaka yapın, bekletin. Hatta bir gece önceden sosuna yatırıp ertesi gün pişirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa da hemen pişirebilirsiniz. Sorun olmaz. Şöyle hemen üzerini kapatacağım birazcık. En az şöyle en az vakti olan insan <laughs> yarım saat kadar bekletirse daha güzel olur tabii. Böyle sosunu, baharatını et içerisine çekmiş olacak. Daha da lezzetli hale gelecek. Hemen buzdolabında bekletiyoruz tabii ki, açık alanda bekletmiyoruz. Tavaya 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Isıtalım iyice ve dönerimizi pişirmeye başlayalım. İyice ısınacak. Isındıktan sonra döneri tavaya alalım.
Yavaş yavaş, çok fazla dağıtmadan sürekli sürekli karıştırdığınızda henüz tavuklar tam etimiz, tavuklar demeyeyim, etimiz tam pişmeye başlamadığı için ya da yarı pişme aşamasındayken tahta kaşıkla sürekli karıştırırsanız biraz parçalanıp dağılabilir. Bu yüzden şöyle kendi haline bırakacağız. Suyunu saldıktan sonra hafifçe kenar kısımlardan başlayarak arada bir bu şekilde karıştıracağız. Suyunu çekene kadar bu şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Dilerseniz üzerine bir kapak kapatabilirsiniz. Ocağımız çok yüksek harlı ateş değil, orta dereceli ateş. Evet, bakın suyunu çekip tavuklar artık kendi böyle kalan yağında kızarmaya başlayacaklar arkadaşlar. İyice kızartacağız. Bu şekilde böyle közde pişmiş gibi lezzetine lezzet katacak. İyice kızardıktan sonra gerçek döner lezzetinde bir yemeğiniz olacak arkadaşlar. Evet, ocağın altını kapatalım. Şimdi dönerimiz ekmek arası yapılmaya hazır. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki benim lavaş ekmeğim olsaydı çok daha güzel olacaktı. Fakat şu anda lavaş ekmek <laughs> bulmam zor diye şöyle fırın ekmeğine yarım ekmek yaptım ben. Birazcık ketçap sıkarak lezzetlendirdim. Dönerimi de üzerine bıraktım ve üzerine istediğiniz malzemeler olabilir. Biraz ince kıyılmış marul, biraz ince kıyılmış soğan, ince kıyılmış birazcık da domates ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir döner oldu. Çocuklarınız bu tarifi bayılarak yiyecek. Gerçekten dışarıdan aldığınızdan çok daha lezzetli bir döner tarifi. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere.